Güzel bir tatilden sonra haftanın ilk günü. Trafik vardır diye kendimi hazırladım. Elime de tespihimi aldım. Can sıkıntısını almakta birebir. Yolları bomboş görünce keyfim yerine geliyor. 45 dakikada gittiğim yolu 15 dakikada gidince hemen durup bir kahve alıyorum. Bir yudum alalım. Zamanımız da varken boş durmayalım, size güzel bir haber vereceğim. BYD Seal U'nun fiyatı belli oldu. Seal U, yüksek düzeyde enerji verimliliği, düşük yakıt tüketimini sunmak üzere geliştirilmiştir. En önemli özelliği %100 elektrikli sürüş menzili 80 kilometreye kadar ulaşır. Hibrit kullanımda 1000 kilometreden fazla menzil sunar. Bu 19 inç jantları ve kristal vites kolunda ben tasarımını beğendim. Dikey ve yatay biçimde kullanacağınız ekranda direksiyon da çok başarılı. İçerisinde çok fazla detay var. Yakında inceleme videosunda olacak. Lansmana özel 2 milyon 90 bin fiyatıyla siz satın alır mıydınız? Uzun bir tatil falan derken günün sözü Edison'dan. Hiçbir başarımı rastlantıya borçlu değilim. Buluşlarım da rastlantının değil, çalışmalarımın sonucudur. Bizi çalışmak kurtarır. Sayfamı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.